Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Yigit Games'la birlikte Minecraft'ta e, madende kaldığımız yerden tam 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 devam ediyoruz ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden tam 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 devam ediyoruz. Yanımda da kimse yok ve e, God var. Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmıyorum. Bu maden kendisine ait ve ben hiçbir şey yapmıyorum yani. Böyle elmas bulmak diye hiç bilmiyor ya. O yüzden demeyin yani. Peki pound'a yaptım. Ve kendime silah yaptım. Silah gözümüzün önünde o kadar kolaymış ki. Yapıcı da çok kolay. Göstereceğim. Diğer kılıçlar nasıl yapılır o da gör, onu da biliyorum artık. Yani yaparız. Ama bu sefer sonunda arkadaşlar bir çağırır ve onunla P V P atarız. Öyle yaparız diye düşünüyorum. Ama sizin fikriniz değil. Yapmam yani. Bu maden de ya. Bir tane elma. Ya hiçbir şey yapmıyorum yani. Burada olduğunu bile bilmiyordum. Zaten ha, evimiz şuradaydı. Oha, şuraya yukarısına çıkak. İyi bir şey var. La. Buradan çıkılıyor mu la? Çıkılıyor da çok pis kızarım kendimi. Ha. Oha abi ben yarım saattir hiç şuraya gitmiyormuş muyum? Abi gitsem bir tane daha diamond'ım olacak. Evin yanında bulmamız bizi çok rahatlattı. Fuck. Adam onunla. Haydır. Haydır. Haydır oğlum. Haydır. Haydır. Adam ol. Çücücü yaparız. Fuck. Fuck. Aa. Aa. Koş. Koş. Koş.
Uyuyacağım. Yok oğlum ya. Kaç tane taşımız olmuş? yirmi yedi on sekiz. altmış dörtlüğümüz olmuş, yoksa onlara ayırma, ayrıl, ayrılmazdı. Ha, şunları da şuraya şöyle koyak. Şunları böyle koyak da. Yer. Bir tane daha. Şunu koy. Şunu koy. yedi tane de opsiyon bulmuştum. Ha şey yaparız. Büyü masası. Hepsi de var nasıl olsa. Bizim evde şeker vardı la. Şeker almıştım ilk bölüm. Sanırım. Ya var ben göremiyorum ya da yok. Çünkü zor şeyleri bulur, kolay şeyleri bulamaz açıkçası. Wow. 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 Parkur. Wow. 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 Çok iyi bir şey. Arıyorum. Dı, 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 Niye yavaşladım? Hiç çıkmıyor mu oğlum ya? Gıcığıma gitti. Allah. Çık şuradan. Çıkamıyorum lan. Şuradan şöyle bir tane kaz. Allah.
Eh vallahi bir şey. Ah tamam. Ah. Ne yok lan öyle. Ah gıcıma gitti. Vaa atladım la. Ya çok bir şey istedim. Bir tane şeker kamışı istiyorum ya. Köy. Köy buluyor. O zaman. Yoksa. Lan ya şu yolda hiç sevmiyorum. Şöyle götürüp bir tane vuracağım. Nasıl olsa vurunca patlatıyor adam. Videoyu bir durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen e, şuradan buldum da geldim. E, hiçbir hile yapmadım. Eğer şuradan e, yani dört hiçbir şey yapmadım. E, inan inşallah inanıyorsunuzdur. E, şimdi bundan yaptık. Şeker mi yapacaktık? Bunun için bu lazım. Kitap. Ee, şimdi arayıp bir daha arayıp bir daha mı arayacağım? Dur şöyle yok yok. Abi yok şaka maka ya. Bu kağıt. Neyse arkadaşlar. Hemen bir tane daha bulup geliyorum. Evet arkadaşlar devam ettik. Devam ediyoruz. Benim köylüm tutmuş. Çünkü bizden zaten bunda üç tane varmış. Bize tek ihtiyaç olan deriymiş. Yani gıcığıma gitti. Öyle böyle yani. Ağlayamadım, bulamadım da. Gıcığıma gitti yani. Çok uyuz oldum. Şimdi gidip şey keseceğim. İnek. Aha gördüm. Bunu bununla keseceğim. Nasıl olsa deri verir. Deri falan vermez şimdi. Uyuz olurum. Aa böyle açanlarda deri var. Vah! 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 Oha ben camları yapmıştım. Oğlum gitmiş.
Tamam. Dur şurada. Nerede oğlum? Ya şimdi ne oldu? Ha, elmas yok. Abi elmas yok. Abi elmasımız olmadığı için şuradan alacağım. Vardı ya. Hatta iki tane vardı. Gitmiş. Wa wa go. Tamam arkadaşlar, büyü masası. Bak şuraya koyduklarım da gitmiş. Bunlar büyü basılıyor ben. Şunlar büyü basılıyor da. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam evet. Bak. Şuraya bas. Koruma geldi. Koruma koruma. Patlama koruması. Bakalım şu korumadan var. Bu neymiş? Kırılma. Hasar koruması. Hasar koruması. Neymiş? Tüy düşüşü. Hasar koruması. Hasar koruması. Hasar koruması. Tüy düşüşü. Tabii ki de hasar koruması. Tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonra böyle geleceğiz. Like atmayı unutmayın. Ve hoş. Oha, bende Apple varmış ki. Abi bende Apple varmış zaten. Üç tane altın elmam var. Wow. Wow. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonra gelelim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu seride bir sürü güzel şeyler yaptık. Like atmayı unutmayın ve hoşçakalın.